Gel, gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm.
İstanbul Avcılar'da trafikte yaşanan bir tartışmada boks müsabakalarını aratmayan görüntüler ortaya çıkmıştı.
Hadi gel. Gel.
E5 Karayolu Avcılar mevkiinde trafikte yol vermeme nedeniyle yaşanan bir tartışmada araçtan inen sürücüler boks müsabakalarını aratmayan görüntülere imza atmıştı.
Gel, gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm. Gel, gel, ben de boksörüm. Gel hadi gel.
Ben boksörüm diyerek kavgayı engellemeye çalışan taksi sürücüsü yaşanan o anları anlattı.
Bir tartışma yaşadık. Yani keşke olmasaydı, hiç yaşamasaydık ama bazen trafikte bu tarz şeyler olabiliyor. Trafiğin yoğunluğundan dolayı. Yani abiyle hiçbir tanışıklığımız, hiçbir şeyimiz yok zaten. Kısa süreli bir tartışma oldu. O şekilde tartışma büyümesin diye ben de hani o anda aklıma o geldi. Boksörüm dedim ki hani bir an önce arabasına binip gitsin diye. Yoksa şu anda tekrar karşılaşmış olsak belki birbirimize sarılırız. Hani herhangi bir problem olmaz. Hani keşke hiç yaşanmasaydı. Bu şekilde tüm Türkiye halkından özür diliyorum.
Gel, gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm.